Anadolu Ajansı, yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş on dokuz kırk üç son güncelleme, yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş yirmi bir elli dokuz. Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Fenerbahçe, iki ila sıfır geriye düştüğü maçta Çaykur Rizespor'u beş iki yendi. Sarı lacivertliler Galatasaray ile oynayacağı maç öncesinde hata yapmadı. Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Fenerbahçe, Çaykur Rizespor'a konuk oldu. Çaykur Didi Stadyumunda oynanan maçın ilk yarısını ev sahibi takım Sow ve Laçi'nin golleriyle iki ila sıfır önde kapattı. İkinci yarıda Fenerbahçe beş golle galip geldi. Sarı lacivertlilerin gollerini Asensio, iki, Talisca, En-Nesyri ve Archie Brown attı. Fenerbahçe puanını otuz bir yaptı. Çaykur Rizespor ise on dört puanda kaldı. İlk on birler, Çaykur Rizespor, Fofana, Taha, Mokasi, Samet, Hojer, Papanikolaou, Buliu Beyzik, Raksaki, Laçi, Emrecan, Sow. Fenerbahçe, Ederson, Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Levent Mercan, Fırd, İsmail Yüksek, Asensio, Nene, Kerem, Jhon Duran. F E N E R B A H Ç E D E dört eksik, Domenico Tedesco, Kayserispor maçında ilk on birde oynattığı Nelson Semedo'yu cezası, Edson Alvarez'i ise milli maç takvimi nedeniyle kadroya almazken, Anderson Talisca'yı ise yedek soyundurdu. kırk yaşındaki çalıştırıcı, bu isimlerin yerlerine Mert Müldür, İsmail Yüksek ve Jhon Duran'ı ilk on birde değerlendirdi. Sarı lacivertli takım karşılaşmaya Ederson, Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Levent Mercan, İsmail Yüksek, Nene, Fırd, Asensio, Kerem Aktürkoğlu ve Jhon Duran ilk on bir i ile başladı. Fenerbahçe, zorlu mücadelede dört oyuncusundan yararlanamadı, Sarı lacivertlilerde kart cezası bulunan Nelson Semedo ile milli takımdan sakat dönen Sebastian Szymanski'nin yanı sıra Edson Alvarez ve Çağlar Söyüncü kadroda yer almadı. Uzun süre sonra kadroya giren Mert Hakan Yandaş ise Çaykur Rizespor karşısında yedek soyundu. Anadolu Ajansı, Çaykur Rizespor iki ila beş Fenerbahçe, altıncı dakikada Çaykur Rizespor bir ila sıfır öne geçti. Raksai'nin sağ çaprazdan ceza sahasının içerisine yerden gönderdiği topla buluşan Sow'un vuruşunda top kalecinin sağından ağlarla buluştu.
on beşinci dakikada Çaykur Rizespor farkı ikiye çıkardı. Ceza yayının hemen önünde kazanılan serbest vuruşta topun başına geçen Laçi, şık bir vuruşla meşin yuvarlağı kaleci Ederson'un sağından ağlara gönderdi, iki ila sıfır. Qazim Laçi, Kieran Trippier'den bu yana, Ağustos iki bin yirmi iki, Newcastle vesaire Manchester City, bu yana bir lig maçında Ederson'a frikik golü atan ilk oyuncu oldu. O P T A, yirmi beşinci dakikada Laçi'nin geri pasında topu kapan Jhon Duran'ın ceza sahasının sağ çaprazında şutunda, top kaleci Fofana'nın ayağına çarparak kornere çıktı. otuz dördüncü dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun sağdan kullandığı kornerde savunmadan dönen topa, Fred gelişine sert vurdu. Fofana topa sahip olarak gole izin vermedi. Karşılaşmanın ilk yarısını Çaykur Rizespor iki ila sıfır önde bitirdi. kırk sekizinci dakikada Jhon Duran'a faul yapan Samet Akaydın sarı kart gördü. Fenerbahçe tehlikeli yerden serbest vuruş kazandı. Asensio'nun şutu savunmaya çarpıp kornere gitti. elli ikinci dakikada Hojer'e faul yapan İsmail Yüksek sarı kart gördü. elli beşinci dakikada Fred'in uzaktan şutu savunmadan sekti. Seken top önce kaleciye sonra direğe çarpıp Asensio'nun önüne düştü. İspanyol futbolcu farkı bire indirdi. elli altı Fenerbahçe'de Mert Müldür ve Fred'in yerine Talisca ve Archie Brown oyuna girdi.